Selamlar herkese, ben Kripto Rehberiniz Emrys. Yine bugün Wanchain'in yeni sitesinden bahsedeceğiz. Ee, öncelikle gerçekten çok hoşuma gitti yeni site. Zaten geleceğini size daha önceki videolarımda söylemiştim. Burada da bakın yine Wanchain'in her zaman kullandığı yazı tipi var. O, o kullanılmış yine. E, hoşuma gitti ve ayrıca sitede yenilikçi görünüyor. Şu anda çok e, bilgi verici bir site. Yani Wanchain ekosisteminin ne olduğunu çok ayrıntılı bir şekilde bize anlatıyor. O yönden çok hoş. E, Connected Assets çok yani çok iyi bir tasarım olmuş. Bakın e, ekosistemdeki bütün e, varlıkları bize tek bir sayfada hepsini isimleriyle birlikte koymuşlar. Çok iyi. Yani çok dolu dolu bir e, şey olmuş. Şöyle düzeltiyorum. Dolu dolu bir site olmuş. Hemen siteye küçük bir analiz yapalım. E, merkeziyetsiz blockchain, e, birlikte çalışılabilirlik, yani bunlardan bahsedilmiş. Connect sanırım direkt e, evet e, köprüye atıyor. Wanchain köprülerini atıyor. E, Cross-chain'in gücünü keşfedin. E, direkt köprüler, direkt köprüler. Evet bakın cüzdan köprü, e, köprüye giriş yapmamızı sağlayan cüzdan giriş sayfası açıldı. Merkeziyetsizlikle ilgili hepsiyle ilgili birer makale atıyor muhtemelen. Adil, e, teşvik edici, güvenli ve e, ulaşılabilir diye çevirebiliriz. Direkt köprülerden bahsetmiş. E, layer, layer iki ikinci katman köprülerinden bahsetmiş. Bundan bahsetmiştim daha önceki bir videomda. E, ikinci katman köprüleri yani <clears throat> Wanchain bir birinci katman projesi. İkinci katman projesinde örnek ne vermiştik? Şu anda aklıma gelmedi. E, dot, dot vermiştik sanırım. E, Polkadot ikinci katman projesi. N F T köprüleri. Evet, N F T köprüleri önemli bu da. E, bağlı ağlar. Moonriver. Bunlardan hep bahsettik zaten daha önce. Polygon. Polygon yine e, ikinci katman projesi diye biliyorum. Phantom Dolly olması lazım. Yani birinci katman, birinci kat ve birinci katman arasındaki arasındaki köprü kurmak şu anda e, çoğu proje, yani genel olarak büyük projeler yapabiliyor. İkinci katman köprüleri şu anda önem kazanıyor. O yüzden bahsediyorum. <clears throat> Evet, ana sayfa böyle. E, on üç tane ağ şu an bağlı. Köprü zaten buna bakmıştık. Topluluk kısmına gelecek olursak bekliyoruz. Topluluğa ne koymuşlar? Evet, bütün sosyal ağları koymuşlar. Gerçekten çok hoş bir dizayn olmuş. Şu ana kadar gördüğüm en güzel sitelerden bir tanesi. Hiç abartmıyorum.
Ama post B I O S Validator. Evet, burada yine e, staking yapmak isterseniz become, become an ambassador. Bunu yeni gördüm. Nereden apply ediyoruz bakalım hemen. Aa, direkt formu atıyor. <clears throat> Bunu ben de görmemiştim. Biz devam edelim. Ha, açıldı. Evet. Burada e, ambassador şey neydi? Yani reklamını yapan anlamında, yani bizi e, temsil eden, temsilci sanırım yani bu bir nevi. Te burada da form var. Wanchain'in ne tür bir değer kazandırabilirsiniz ve kripto e, topluluğuna bizi tanıtma açısından. Wanchain'in ilginiz neden falan böyle sorular var. Ve e, detaylı cevaplar istiyorlar anladığım kadarıyla. Devam edelim. E, geliştiricilere bakalım. wandevs nokta org. Burası biraz daha teknik kısım. Detaylar var burada. E, daha çok blockchain ile alakalı bir kısım burası. Benim güçlü yanım değil açıkçası. Dokümanlara bakalım. Ne koymuşlar? Evet, Wanchain'in <clears throat> ekosistemini e, ve Wanchain blockchain'i anlatan yine başka bir sayfa. Sıkça sorulan sorular staking ile ilgili. Burada DApp'ler var. Testnet'e bağlanmayla alakalı bilgiler, testnet'e nasıl bağlanabilirsiniz? Yani devam edelim. Ekosistem. Wanchain geliştirir. Wanchain ekosistemi, DeFi, merkeziyetsiz finans, WanSwap, OneLend. Merkeziyetsiz finansla alakalı DApp'ler sanırım bunlar. WanSwap, OneLend, Phoenix Finance. Buraya sanırım şey de ekleyebilirler çıktıktan sonra. Ee, neyi? Adını unuttum. Purchase Finance. Size daha önce bahsetmiştim. Yine bahsedeceğim. Ee, ha, evet, ben de devam olması gerekiyordu. GameFi oyunla alakalı DApp'ler. Zookeeper ve Jackspot. N F T pazarı OpenZoo. Yine hoş bir sayfa olmuş. Yine yanlış yere bastım. Explorer zaten e, Explorer, yani bunu biliyor olmanız lazım. Ethereum'un da var. E, Bitcoin'in de var. Wanchain ağında bir Explorer var. Technology'ye bakalım. E, evrensel e, cross-chain zincirler arası köprüler. Wanchain'in en çok en büyük ilgi odağı şu anda, en çok üstüne e, çalıştığı kısım. GitHub'a buradan erişebiliyorsunuz yine. Veya Telegram destek buradan erişilebiliyor. Köprülerin e, yapabildikleri swap yapabiliyorsunuz köprülerle, transfer, iletişim ve e, e, karar sanırım. Yani yine buraya bakmıştık. Çok detaylı bir site olmuş ve kullanıcı dostu olmuş aynı zamanda.
Random number. Evet, bu random number generation, bu yine biraz teknik kaçıyor. Neyse, daha sonra bahsedebilirim. Burada tamamen blockchain ile alakalı bilgiler var. Roadmap, roadmap koymuşlar. Roadmap e, gelecek planları, yani daha iyi bir çevirisi vardır ama şu an yapamadım. E, Wanchain'in gelecekle ilgili planlarını anlatan bir sayfa burası. E, Vision Current Phase. Şu anda e, buradaymışız. Yani bu kısımdayız. Bu kısımda ne var? E, geliştirilmiş, e, güçlendirilmiş evrensel köprüler. Zaten bahsetmiştik. E, Ethereum Ethereum e, Ethereum ağındaki DApp'leri e, Wanchain'le birlikte çalışabilir hale getirmeyle alakalı bir kısım burası. Onun üzerinde geliştirme yapıldığından bahsediliyor. Migrate the new. Şu anda bununla ilgili bilgim yok. Apply Universal Bridges for Layer one, Layer two Sidechain and Beyond. Yine bahsetmiştim. Birinci ve ikinci katman köprülerine uygulanması. Şu anda buradayız. Burası geçmiş. Keşke şurada bir kısım daha olsaydı gelecekle ilgili. Ama sanırım Wanchain biraz daha e, şey yapmayı seviyor. E, doğaçlama, yani piyasanın e, odaklandığı şeye odaklanmayı seviyorlar. Başka bir yer Wallets kaldı sanırım. Wallets'ta cüzdanlar, yani bu e, browser cüzdanı. OneMask ya da MetaMask. One Wallet, One Wallet Mobil. Mobil yani kullanışlı, ben kullanıyorum şahsen. Desktop kullanmıyorum. MetaMask tabii ki kullanıyorum. Hardware Wallet da kullanabiliyorsunuz. OneMask, My Wallet. Evet, sanırım işte bu kadar. Başka bahsetmem gereken ne var? Sanırım bir şey kalmadı. Yani daha çok sitenin ee, bilgi vermek de istedim. Aynı zamanda sitenin dizaynını da göstermek istedim. Ee, dinlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.